Evet arkadaşlar, bugün size mavi yengecin kolay bir şekilde temizlenmesini göstereceğim. Eti biliyorsunuz burada. Bacaklarını şu şekilde çıkartıyoruz, atıyoruz. Arka bacaklarını. İç organlarına ulaşıyoruz. Bakın. Şuraları da temizledikten sonra, şöyle aldıktan sonra, beyaz eti zaten burada. Kolları var. En sonunda kollarını şu ceviz kıracağıyla haşladıktan sonra kolay olsun diye bir kere çıtlatıyoruz ki piştikten sonra rahat olsun. Şu şekilde. Yengeç hazır. Arkadaşlar görüyorsunuz, iç organlarını temizledik. Bembeyaz etine ulaştık. Bu şekilde kırdık da kollarını. Haşlıyoruz. Defne yaprağını unutmayın. 15 dakika haşlanacak. Çok da lezzetli olur. Bu arada burası siyah olursa dişidir. Beyaz olursa erkektir. Evet arkadaşlar, yengeç pişti. Bakın tavuk eti gibi. Çok lezzetlidir. Afiyet olsun.